Karpa Saat'e hoş geldiniz. Bugün Quark'tan QM-V005D model saati inceliyoruz. Videoya geçmeden önce abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün Quark'tan bir saatle karşınızdayız. QM-V005D model saatle bugün karşınızdayız. Yine klasik saatlere devam ediyoruz. Çok fazla arka arkaya akıllı saat yaptıktan sonra klasik saatlere biraz ağırlık vermeye karar verdik. Romanson'un da tekrardan birkaç modeli gelmesiyle klasik saat yapabilmiştik. Şimdi Quark'tan bir klasik saatle karşınızdayız. QM-V005D model saatle karşınızdayız. Kutuyu şöyle kenara alalım ve saatimizi incelemeye başlayalım. Bir koruması da var. Bu standart paket değil tabi. Ben elimdeki kutulara koyup biraz daha görselliği güzel olsun diye yapıyorum. Dönem dönem kutuları çağa göre, ihtiyaca göre değiştiriyoruz. Dolayısıyla bu kutuyu niye bu kutuyla gelmedi diye merak etmeyin. Buradaki kutuları sadece ben temsili olarak daha iyi görünsün diye kullanıyorum. İşte gördüğünüz gibi yine birkaç videodur olduğu gibi tek pimli kronografı vesairesi bile olmayan şu şekilde demir tokalı bir şeyi olan sağlam. Sağlam olmasına rağmen çok böyle elinize aldığınızda ağırlığı olmayan, belki yani ben çok fazla burada teknik işte şu kadar çapı, şu kadar ağırlığı gibi yazılı olarak bulabileceğiniz şeyleri burada saymayı sevmiyorum ama belki ağırlıkları karşılaştırmak açısından yorumlara ya da belki videonun açıklamasına bu bilgiler konabilir. Belki böyle bir şey de yapabiliriz. Şimdi şuradan etiketini çıkarıp saatin kayışını açıp göstermeye başlayalım. Gördüğünüz gibi çok çok klasik bir saat. Gerek rengiyle gerek tasarımıyla, yani herhangi bir kıyafetle, herhangi bir koşulda kullanılabilecek bir saat. Klasik ortamlara çok hafif kaçmaz. Spor ortamlara çok klasik kaçmaz. Dolayısıyla bu tip kullanışlı saatleri seviyorum. Dediğim gibi yani artık analog saatlere bir geri dönüş. Belki bir gün akıllı saatlerin devri bitebilir ama bu analog saatlerin devri muhtemelen hiç bitmeyecek. Çünkü bunlar bir aksesuar olarak kullanılıyor. Bir moda ihtiyacı olarak kullanılıyor. Bir tamamlayıcı, kıyafet tamamlayıcı olarak kullanılıyor. Dolayısıyla bunlar farklı tasarımlarla farklı yüzlerini her zaman bize göstereceklerdir diye düşünüyorum.
Şöyle arkasını gösterelim. Arkasında işte Quark markamızın bilgileri, suya dayanıklı olduğu, paslanmaz çelik arka kasasının, yine paslanmaz çelik kayışının ve mineral camı olduğunu da buradan söylemiş olalım. Dediğim gibi yani belki bu artık göstermeye bile gerek olmayan bir şey. Piminde zaten tek bir seviye var. Şu şekilde pimi kendinize doğru çektiğinizde odaklanmasını bekliyorum, herhalde odaklandı. Pimi kendinize çektiğinizde istediğiniz gibi ayarlama yapıp tekrardan pime basabiliyorsunuz artık. Belki bunu izleyicilere göstermeye gerek bile yok ama adetten diye bunu göstermiş olalım. Farklı renk seçenekleriyle geliyor bu saat. Yine bu saat içinde satın aldığınız yerde buna ilişkin bir stok var mı? Stoklarda ellerinde hangi renkler var? Bunu öğrenebilirsiniz. Kolumuza takalım. Bunların uzun gelmesi halinde de teknik servisimize başvurarak ya da işte saati aldığınız bayiye başvurarak bunun kısaltılmasını talep edebilirsiniz. Bu her zaman olduğu gibi benim koluma birazcık büyük geldi. Tabii büyük olması daha iyi, kısaltılabilir. Kısa olsa bunun uzatılması daha zor, kayışının değişmesi, ek yapılması gerekecek. Dolayısıyla bunu istediğiniz zaman kısaltabilirsiniz. Quark QM-V005D model saatimiz böyleydi. Quark saatlere devam edeceğiz. Bir iki tane akıllı saatimiz var sırada. Zannediyorum G-Shock'tan gelecek. Onlar Casio'dan gelecek. Daha sonra yine klasik ve akıllı saat olmak üzere Quark'lar, Romansonlar ve her zaman olduğu gibi Casio saatlerle sizlerle olmaya devam edeceğiz. Yakında bu saatleri de doğrudan sosyal medya hesaplarımızdan satın alabileceğiniz bir satış platformumuzda aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Şu an altyapısı hazırlanıyor. Bunun da duyurusunu size Shorts üzerinden ya da doğrudan burada bir videoyla yaparız. Bugünlük bu kadar diyelim. Herhangi bir sorunuz, öneriniz, şikayetiniz vesaire varsa sosyal medya hesaplarımızdan aşağıda doğrudan yorumdan bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyoruz.